Kalbimin gücü ve aklımın ışığıyla varlığına ve tekliğine şehâdet ederek iman ettiğim ve sözlerini davranışlarımla bizzat tasdik ederek doğruladığım Yüce Rabbimden diliyor ve talep ediyorum ki: Tüm nebileri vasıtasıyla insanlığa gösterdiği en doğru yol olan Hakkın ve hakikatin yolunu bize de göstersin. Zaman zaman gaflet ve dalaletin karanlıklarından etkilenerek uyuşup uyuklamaya dalan kalbime varlığını ve kudretini hissettiren ayetleriyle her daim hidayet etsin. İnsanlık tarihi boyunca kendilerine istikamet gösterdiği, hidayet lütfederek nimetlendirdiği, saf iyilik yolunun yolcuları olan güzel adamların kervanına bizleri de katsın. Bizleri de bu kutlu yolun yolcularına yoldaş yapsın. Türlü sebeplerle öfkeye, hınca, kine, düşmanlığa, zulme, tehdide ve zorlamaya uğrayarak, tutulacak yolların en güzelinden saparak, çıkmaz sokaklarda ömrümüzü tüketip de, keder ve gazap çukurlarında heba olmaktan bizleri muhafaza eylesin.